Merhaba arkadaşlar. Bilen bilir, bilmez bilmem. Benim adım Berat. Orada Cesur Akça yazıyor. Babamın adı. Adı değiştiremedim. Bugün sizinle 50. abonemi konuşuyorum. İşte konuşacağız. Arkadaşlar niye abone olmuyorsunuz? Videoları izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Neden arkadaşlar? Yani onu yorumda bekliyorum arkadaşlar. Bir de 50. abonem Çınar olduğu için Çınar sana çok teşekkür ediyorum. 50. abonem olduğu için. Sana cidden çok teşekkür ediyorum. Neydi? Videomu beğenip de abone olmayıp da videomu beğeniyorsunuz ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Niye? Lütfen abone olun. Ben sizin için çekiyorum. Annem de biliyor, ablam da biliyor, babam tek bilmiyor, babama da söyleyeceğim. Arkadaşlar lütfen abone olun, destek atın. Birinci abonem şahsen bilmiyorum kim ama ona da teşekkür ederim. Öbür abonelere de teşekkür ederim. Size söz veriyorum ki diyecektim arkadaşlar, unuttum. Neydi arkadaşlar? Video çekeceğim. Shorts videosu değil arkadaşlar. Normal video. Arkadaşlar öbür takım videosunu yaptığımda neyi koyayım? Fenerbahçe var, Beşiktaş var, Galatasaray var. Hangisini koyayım arkadaşlar? Siz onu yorumlarda belirtiyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ne videosu çekeyim onu söyleyen arkadaşlar. Ne videosu çekeyim? Arkadaşlar cezalı video çekeceğim. Arkadaşlar SP'yi oraya katacağım. Kağıttan topumu alacağım arkadaşlar. Koyacağım onun içine. Onun içine neydi arkadaşlar? Onun içine atamazsam 15 tane 10 tane 15 tane arası şınav çekeceğim. Arkadaşlar birazdan başlarım zaten. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben şimdi kapatıyorum, video çekeceğim. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani hep yanımda olun arkadaşlar. Abone olun. Abone olun arkadaşlar. Çok çok istiyorum 100 abone olmak. Zaten 100 aboneden sonra kapatabilirim arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Allah rızası için. Yani arkadaşlar adam bir tane boş bir video gösteriyor. Adamın like yerine bakıyorum. <coughs> Adamın like yerine bakıyorum arkadaşlar.
Adam bir tane takla atmış. Adama 100.000 like gelmiş. İstersen ben onun 5 katını atarım arkadaşlar yani. Ben de takla atıyorum. İnanmayanlar için gösterim arkadaşlar. Bir dakika saniye.